Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Kıymetli e, dinleyenlerimiz, takipçilerimiz, e, tabii iki hafta kadar e, sohbetleri canlı olarak gelemeyeceğimizi, yapamayacağımızı beyan etmiştim. Sonradan biraz İstanbul dışına çıkmıştım fakat tabii bu gelişen olaylar neticesinde teke tekten çağrıldım. Bir daha İstanbul'a döndüm. E, ve lakin e, doktorlar sesimi kısıtlı kullanmam lazım olduğunu beyan ettiler. Çünkü zaten telefonlar vesaireler yani haftalardır e, susmayan bir trafik. E, onun için e, rahatsız oldum. Bundan dolayı bu perşembe haftanın sohbetinde sizlere evvelce Tekirdağ'da yapmış olduğum cemaatle birlikte, yani kalabalık bir cemaat eşliğinde e, yapmış olduğum önemli bir sohbet vardı. O hiç yayınlanmamıştı bugüne kadar. Bir buçuk saat kadar süren e, coşkulu bir cemaat vardı. Feyizli, bereketli bir cemaat vardı. O sohbeti sizlerle e, arkadaşlar paylaşacaklar. E, cemaatle olan sohbetlerin bereketi, tesiri fazla oluyor. E, onun için mutlaka dinleyelim, dinletelim, insanlara ulaştıralım. Çok önemli konular konuşuldu. E, bunu size haber vermek istedim. E, yaza, yaza güze bakmayalım. Esir püsür yolcu havası demişler. Ecel e, devam ediyor, ölümler devam ediyor. Ahirete gidişler devam ediyor. E, bu işler gaflete gelmez. E, ilimsiz, zikirsiz, sohbetsiz durulmaz. Ruh ölür. E, nasıl ki topraklar suyla canlanıyor, yağmurla canlanıyor. Ölü kalpler de ancak ilim sohbetleriyle, zikir meclisleriyle ihya olur. Ee, bu şuurdasınız biliyorum. Ama insanları haberdar edin. Ee, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.